Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz ama bugün size ölümsüz golem yapmayı öğretiyorum. Zaten seni görmüşsünüz neydi onun adı. Videonun başına da koymuşumdur bir ismi. Arkadaşlar ölümsüz golem şöyle yapın. Gel buraya. Gel buraya Rıfkı. Rıfkı bana ver. Aferin. İyi. Ay yanlış oldu, pardon. Bir saniye arkadaşlar. Yanlış oldu o, yanlış. Bu Bak Rıfkı başka bir yöntemlere başvuruyor. Ve olmadı. Ben korkak ya, kaçıyor bu. Ya bir geç şuraya, geç geç. Kardeşim şuraya bir geç, dönüşecek adam. Kardeşim şuraya geç. Kardeşim şuraya geç bir. Aferin. Aferin. Ya bir vurmadın mı? Ya bir vurmadın. Öleceğim ya, öleceğim. Öleceğim, farkında mısın? Öleceğim. Ya bir şuraya geç, şuraya geç. Yok ya, bu başka bir şeye kafayı taktı. Boş ver. Boş ver. Gel. Gel. 1, 2, 3, 4. Bana bak. Pardon. Ya, belli olmadı. Bunlar niye her suya giriyor? Bunlar Sculk'ın suyla bir bağlantısı mı var arkadaşlar? Şöyle. Sen şuraya. Sen şuraya. 1, 2, 3, 4. Olmadı. Arkadaşlar bekleyin bir. Bekleyin. 1, 2, 3, 4. Ya ama siz benim gözümün önünde bir durun ya. Bir durun. 1, 2, 3. Olmadı. Peki. Tamam buraya. Dur şuna. 1, 2, 3. Arkadaşlar. Bu harbiden de hayır gelmiyor ya. Bir saniye arkadaşlar. Sen buraya gel. Al.
Görüşürüz. Arkadaşlar tamam. 1, 2, 3. Olmadı. Bekle. Aa yaptım. Yaptım. Yaptım ne? Yaptım lan. Aha bakın şuna. Bakın. Alın. Çok bağırıyorsunuz. Arkadaşlar bakın ölmüyor. Şu an başta bayağı vardım var. Ama gene de ölmüyor. Gördünüz mü? Rıfkı iyi misin kardeşim? Kardeşim adam nereye vuracağını şaşırdı. Aa, tamam. Ölmüyor arkadaşlar. Öyle vuruyor yani. Rıfkı vur. Rıfkı. Rıfkı vur. Aa vurdu tamam. Vuruyor. Arkadaşlar bir saniye Rıfkı bir indirsin. Rıfkı bir indirsin sonra devam edeceğiz. Ulan şişti güçlüsün. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani Rıfkı dibe batıyordu. O yüzden ben de onu yukarı kaldırayım dedim. Aa, vur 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 Rıfkı vur vur. Hak etti bunu. Aferin Rıfkı. Aferin. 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 Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu birazcık sürebilir. Bir saniye. Öldür artık, öldür öldür. Hadi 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 hadi. Hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı. Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama vardı hasar alınca kulakları ışıldadığı zaman kulağı hafiften turuncu, bildiğin turuncu oluyor.
Aha oldu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi öldür Rıfkı artık. Öldür öldür. Öldür öldür. Tamam, sonunda bitti arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ölümsüz golem yapabilirsiniz. Ama onu tam ölecekken şey yapmanız gerek. O tam ölecekken vurmanız gerek. Ay pardon, yanlış söyledim, pardon. Tam arkadaşlar tam Rıfkı tam ölecekken demiri basmanız gerek. Yani mesela var böyle 4 vuruşta falan indiriyor ya. Dördüncü vuruşu tam vurduğu zaman demirle onara basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar öyle görmesin, daha güzel gözükmesini istiyorsanız o zaman tekrar böyle onarabilirsiniz. Zaten şu an ölümsüz. Lan Rıfkı ölümsüz mü oldun sen? Allah. Arkadaşlar merak etmeyin. Yani Rıfkı'nın tekstürü eninde sonunda düzeliyor ama ölümsüzlüğü bitmiyor. Bir şey diyeceğim. Ben size bir şey daha göstereceğim. Bekleyin. Give A S N Dragon Spawn Egg. Arkadaşlar boşluk olmaması lazım bu kodda, tak. Tabi give tabi şöyle olması lazım. Give de boşluk şöyle var. Öyle istediğiniz bir eşyayı alabiliyorsunuz. Ben de Ender ejderhası çağırma yumurtasını aldım. Al bakalım. Adam gitti. Bu arada arkadaşlar bir sürü koymayın dünyanıza, yoksa dünyanız yok olur. Ve kasar, ben bir keresinde denemiştim. Nereye gitti bu? Yani buradaymış. Uçmuş ya bu. Neyse burası beni ilgilendirmiyor. Ama çok güzel gözüktü. Rıfkı'yı terk etmemem gerek. Rıfkı. Rıfkı. Aa burada, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekstürü düzeldi ama gene de ölümsüzlüğü gitmedi. Gördünüz mü, hasar almıyor.
Haydi vur bakalım Rıfkı. Rıfkı. Bu arada arkadaşlar bu mod değil. Sadece fizik. Elinizde Warden ve Rıfkı varsa kullanın. Ama Warden dördüncü vuruşu indirdiğinde demiri basmanız gerekiyor. Demir. Evet. Ve böyle de arkadaşlarınızla neydi onun adı ya, yaratık kapışması yaptığınızda bu Iron Golem'i ölümsüz Iron Golem'i kullanabilirsiniz. Bekleyin biraz ya. Bekleyin. Aha tamam. Gerçi ha, hiç alınmıyor ya. Kardeş zombi san... Aha tamam, sonunda algıladı. Arkadaşlar bir de bende bug var, gördüğünüz gibi şu zombinin bu başlıklara enchant bastığınız zaman ya da herhangi bir şeye enchant bastığınız zaman tekstür bozuluyor arkadaşlar. Bunu nasıl düzeltebilirim, birisi bana bunu söyleyebilir mi? Bakın ölümsüz golem yapmanıza yardımcı olun. Siz de belki bana yardımcı olabilirsiniz. Evet. Öldün. Neyse o benim bug'ımla ilgili. Neyse. Aa, gördünüz mü, işte bu oluyor. Bu benim Minecraft efsanesi yapıyor mu sanırım. Fakat güzel bir özellik mi? Çok çok da değil. Kaç dakika olmuş? 11. Tamam. Arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim. Bir saniye. Bekleyin biraz. Dur. Bekleyin. Rıfkı. Vur şuna. Rıfkı vur. Rıfkı vur. Bir saniye. Bekleyin arkadaşlar. Rıfkı'yı bağlamam gerek. Yoksa bu başka bir yere gidecek. Tamam, bağladım. Belki uyanırız bir sahilde. Arkadaşlar Ender Dragon'u dünyanıza getirmek için bunu yapabilirsiniz. Kodu girersiniz. Ama şöyle bir şey var, delip geçiyor.
Arkadaşlar ben buraya gideceğim ya. Nereye gidiyor bir bakmak istiyorum diyeceğim. Bekle biraz. Arkadaşlar ben bu sunucuyu saklayacağım. Burası benim bug sunucum olacak. Şöyle içeriye biraz şöyle aydınlatalım. Çünkü burada ölümsüz golem yapma videosunu çektim. Ve aşağı mağara açılıyor. Güzel. Warden mekanı çıkar mı? Yukarıda başka bir maden var. Harika. Aha. Konst Dragon burada herhalde. Göklerin efendisi buraya gel. Senin için geliyorum. Yok şimdi yok, öldürmeyeceğim yani. Ne de olsa en sonunda gidecekler. Ya da çok erken konuştum. Arkadaşlar bug'ımı da göstereceğim. Fakat delip geçmişler yani. Yani arkadaşlar bu yani güçlü. Ben şu an neydi onun adı? Minecraft efsanesi gibiyim sadece gibiyim. Sadece ben bugün bu özelliğimi buldum. Herhangi bir kod da yazmadım. Acaba bu Mojang'ın yaptığı bir şey mi? Diyeceğim de ama Mojang niye illa benim hesabıma saldırsınlar ki? Refika. Refika neredesin? Burada mıydın? Evet burada. Uç. Gene deldi. Peki nereye deldi? Aha buraya delmiş. Helal olsun Rıfkıcığım. Şimdi arkadaşlar bug'ımı göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin. Görün. Görünce şaşıracaksınız. Herhangi elmasa enç basacağım. Bekleyin. <sighs> Bekleyin. Koruma basacağım. Koruma. Tamam.
Bekleyin, örs lazım. Tamam. Örs de tamam. Tamam. Bekleyin, F5'ten bakacağım. Burada arkadaşlar merak etmeyin, skinimi düzelteceğim. Bekleyin. Video. Birinci şahıs, ben üçüncü şahıs önden. Seyredin. Şimdi ben böyleyim ya. İşte. Bug'ın böyle işte. Tekstür değiştiriyor o kadar. Aslına bakarsan bu kamufle olmak da gayet güzel bir yöntem. Seyredin. Fakat hafiften de gözüküyor yani. Evet, biraz yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Böyle olmadı. Fakat yüzüm gözüküyor. Ama bekleyin, bekleyin, bekle, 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 bekle. Şuradan. Bir 20 güncellemesiyle belki arkadaşlar bu 1.21'de geçebilir. Ama geçmesi birazcık kötü olurdu. Bekleyin biraz. Amatist şöyle. Düşündüğümü düşünüyorsunuz değil mi? <laughs> Tamam bekleyin. Şöyle. Aldım. Evet, alacağım. Bunu şuraya koy. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok iyi oldu. Da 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 dan da dan. Dan da dan dan da da dan. Da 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 dan. Minecraft efsanesi serim daha hazır değil ama skinimi değiştikten sonra belki olabilir. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Acaba kafaya inç bastığımızda arkadaşlar şey oluyor. Neydi onun adı? O da tıpkı böyle oluyor. Bekleyin. Bekleyin. Siz asıl bunu görün ya. Siz asıl bunu görün. Koruma. Bu kamufle olmakla ilgili. Bekleyin. Benim özelliğim kamufle olmak herhalde. Ya da bilmiyorum. Hepsini keşfetmedim. Tamam şöyle. Arkadan basamadım. Bekleyin bir. Ya.
Bunu böyle, bunu böyle. Bekle biraz. Bunu da böyle, bunu da böyle, tamam. Sonra burası böyle. Enchant, tamam. Arkadaşlar, bu birazcık komik oluyor. Bekleyin. Dadam. <laughs> Ya bildiğin ajan gibi oldum ya. Fakat pantolon görünmez gibi oluyor arkadaşlar. Dadam, dan, dadam. Başlığı da göstereceğim. Bekleyin. Ama ben bunu deri yapacağım. Bekle, bekle, bekle. Kazan. Boya falan. Bekle, bekle biraz ben. Böyle. Cam gibi. Su kovası tamam. Arkadaşlar bu Bedrock sürümünde işe yarıyor diye biliyorum. Ama istiyorsanız işte Java'da da bunu yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken boyayı koymak. Crafting table'da falan. Bekle biraz. Koruma, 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 koruma. Pekala. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oy. Ama artık kamufle oldum. Kamufle oldum. Dur dur. Bekle, bekleyin biraz. Yukarı çıkmam gerek. Yukarı çıkmam gerek. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.